Hepinize şunu kapatarak başlayalım diye. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir video ile karşınızdayım. İnternet Cafe Simülatör'ün yeni videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar son zamanlarda günde 4 abone vesaire geliyor. Harbiden çok mutluyum. 250 aboneye bayağı yaklaştık. Neyse videomuza geçelim. Devam et diyoruz. Ne oluyor? Tamam, güzeldi. Biliyorsunuz ki artık harbiden parayı kırmıştık. Yemeğe ihtiyacımız yok zaten. Parayı kırmıştık son bölümlerde. Artık bayağı bir şey de almıştık. Deli gibi para da kazanmaya başlamıştık. Bakalım bu bölümde neler yapacağız. Neler gelmiş? Fan gelmiş. Şu fanı alalım. Ha, şu en iyisi değil mi? Yok, en iyisi beyazdı. Ha, bu da en iyisi gibi de en iyisi değil. Şimdi şuraya bir açalım. Şuraya şu vantilatörü bir atalım. Şu vantilatörü de nereye koyalım biliyor musun? Şuraya değil, burada az masa var. Ama harbiden bu ayıp ya. Bak görüyorsunuz mu ne olmuş? Sonra şu vantilatörümüzü de şuraya koyalım. Tamam, bu burada çalışsın. Bu her bölüm böyle olacaksa uğraşmam ha ben bunu. Tamam, hatta biz dizaynımızı bence bozmayalım. Bunu satalım. Satış makinesini ver. Hatta satacağım tek şey bu değil. Artık harbiden dükkan zenginleşmeye başladığı için bayağı satış yapacağız. Satmak. Bunu satabiliriz. Şu mesela satabiliyor muyuz? Niye sattık? Satılmaz tabii ya. Benim sorduğum da soru. Şunu satsak mı? Ama sattık. Tamam, satılsın. Ona da ihtiyacımız yok artık. Tamam, hayır, tamam bu çalışmaya devam edebilir. Buraya ne oldu? Televizyonda ne oldu? Televizyon olduğu yerde duruyor, tamam. Buralarda falan bir şey var mı? Yok. Tamam, bu sandalye de ideal şimdilik. Yeterli. Tamam, bunlarda artık da yapılması gereken çok da bir şey yok. Buraya bir masa. Tamam, daha satacağımız bir şey yok şu anda. Dükkanımızı açalım, o sırada temizliğe de başlayalım. Bak, dükkan açarken şurası kırılıyor. Neyse, süpürgemizi alalım. Hızlısından bir temizliğimize başlayalım. Hop. Hop, hop, hop. Tabii daha buraları ayarlayacağız falan filan. Buralara yeni masa filan alacaktık.
Burada var mı? Fikir yok. Tamam, öncesinde şuraya bir masa alalım da orası çalışmaya devam etsin. Hop bak bak, dükkan harbiden fena kalabalık da yapma be usta. Senin ne işin var burada? Sana ben gelmeyeceksin değil mi bunu? Bundan sonra gelmeyeceksin. Oha. Çok kalabalık. Tamam, çok iyi. Bayağı iyi. Hemen bir masa alalım. Tabi paramız yok o kadar ama belki birikir artık.
Ama dayanamıyorum artık. Neden suçlu muydu ya?
Bu ne ya? İnternet kapalı oldu artık, saçma sapan reklamlar geliyor ya. Başlayacağım harbi yemek sepetine ya. Her gün reklamı çıkıyor. Tamam, kullanıyoruz. İyi güzel de yani bu kadar da olmaz. Soyur. Oha, bu ne lan? Görüyorum abi. Kim lan bu? Ürün sat. Hız sat. Diğer ürün nerede? Ha, daha başka bir şey satmamıştık ki. Yo, bir de şey satmıştık. Neyse, çok da önemli değil. Şimdi hemen masalar nerede? Ay şeyler. Neydi lan onun adı? Oh, deli gibi parayı kırıyoruz. Masa. Şimdi masayı bir bulmamız gerekiyor. Masa. Hı. Şundan bir tane alacağız. Tamam, ondan sonra bir de yani artık böyle birazcık daha dükkan güzelleşmeye başladı. Bilgisayarlar güzelleşmeye başladı. Onlara göre afiş vesaire satın alalım. Dükkanımıza şu afişlerden asalım. Tamam, bunlara gerek yok. Bunlar çok da güzel şeyler değil. Afişler değil. TV ile alınacak bir şey yok. Buradan alınacak bir şey yok. Monitörden alınacak bir şey yok. Laptop'tan alınacak bir şey yok. Mouse'da bir tane şundan sipariş ediyorum. Yani bizde kötü mouse yoksa da yedekte durur. Kullanırız her türlü. Yedekte durur diyorum. Sanki gerçek internet. Bunda da şu 1800 liralıktan alacağız. Paramız biriksin. Oyun konsoluna. Hatta benim aklımda şöyle bir şey var. Bir siyah bir de beyaz oyun konsolu alacağım. Her ikisine de. Çünkü böyle güzel dursun yani. Oyun konsolu böyle bir güzel dursun. O güzellik bakımından. Vantilatörler ne kadar? 1350 lira. Tamam, biz şunları asarken yani koyarken o sırada yeni şeylerimiz de gelir. Mezur 66. Ne yani? Mouse demek oluyor. Nerede bizim bilgisayarlarımız? Bir bilgisayarlarımızın mouse'una bakalım.
Bunun mouse'u yanlış mesela. Bak bu mouse değil de bu mouse'dan olması lazım. Şu mouse'u atmak deyip şuraya atacağız. Şu mouse'u da koymak deyip şuraya koyacağız. Buraya ağzını kırmışlar gene. Ya bunlar bir çarpmadan geçemiyorlar ya. Lan dönsene. Bak sen ne hale getirmişler masayı. Şuna bak ya. Oho, başlarım ben böyle şu an. Tamam zaten masamızı falan almaya gidelim hemen biz. Poster. Ne posteriymiş? Game Zone yazıyor. Tamam, bunu nereye asalım biliyor musunuz? Şuraya asamıyoruz zaten. Buraya da asamıyoruz. Buraya falan da asamayız. Bence bunu şuraya artık yani oyunlar falan yapıyor. Aha, tam şuraya bak. Tam şuraya asılır bu. Televizyonun arkasına asıldı. Tamam, güzel. Bir tane daha poster var. Yani bunu da al bakalım hemen şurada. Bunu da tabii ki buraya asalım. Biz şuraya asalım. Buraya bilgisayar gelince nasıl görünüyor bakarız. Şimdi oranın masasını da bir alalım. Hatta ben oranın o bozuk bir tane masa var ya, orayı da düzelteceğim. Ha, burada da bir tane poster varmış. Tamam, bu posteri de hemen şöyle girişe asalım. Burada zaten var. Nereye asalım bunu da? Bunu da şuraya asalım o zaman. Tamam. Daha poster var mı? Bu ne? Ha, joystick black. Okey. Şimdi bunu buraya mı koysak, buraya mı koysak? Burası baya geride kaldı oraya göre. O yüzden ben buraya birazcık ekleme yapacağım. Şöyle isteyen istediğiyle oynar. Tamam, baya güzel oldu. Orası baya güzel oldu. Tamam, şimdi bu ne? Masa. Tamam, şimdi şuraya bir masamızı koyalım. Her şeyi ayarlayacağım şimdi. Bu en dandiğinden mi? Fan R44 bakacağız. Bu fan dandiğinden sonra yerine yenisini alırız. Şu bilgisayarı şuraya bir fırlat. Şu koltuğu bir atmak da şuraya koy. Sen ne yapıyorsun abi? Tamam, şunu bir alalım, şuraya koyalım. Şunları bir alalım. Şu keyboard'u da alalım, dur. Ekranın bu. Aha, hırsız mı lan o? Tamam, değilmiş. Şimdi bu masayı aldık. Ne yapacağız? Tabii ki şöyle koyacağız. Bir şey deneyeceğim ya.
Bak buraya oturan adam tam arka tarafa çarpıyor. O yüzden şöyle yapacağım. Yani zaten buradan böyle, hatta ne yapalım biliyor musun? Çok güzel bir duruş olacak. İzleyin. Bence gayet iyi. Tamam, burası oldu. Ver bakayım keyboard'ı. Hop. Şöyle koymak da. Ver monitörü de. Şu köşeye koyalım. Ver bakalım PC'yi. Sen de şuraya koyabilirsem var ya müthiş olur. Tam şurada bir ara var oraya. Eyvah. Şuraya koyabilir miyim? Tamam, gayet iyi. Şu mouse'u da bir alalım. Bu mouse bu arada dandindenmiş. Razer C66. En iyisi neydi bu? Razer C66. Ama bu kırmızı renklisi ha. Bak bu kalitelisi. Neden buglu bu mouse'lar hep? Dur ablacım, mouse yok. Mouse yok abla, sen nasıl oynuyorsun? Ha. Anladım. Şimdi bu hangisine gitti? Tamam, doğruymuş. Anlamadım. Mouse yokken oynadı lan bildiğin. Mouse'a gerek yok mu? O zaman mouse'a gerek yok demek yani bu. Tamam, şöyle fanımızı da koyduk. Şimdi oyun birazcık kasıyor olabilir, kusura bakmayın. Bu video, her video çok uzun oluyor. Bu videoyu birazcık daha kısa yapacağım. Harbi yani çok uzun oluyor yani. 15-16 dakika yeter bence. Bu bölümde ne yaptık yani? Hiçbir şey yapmadık şu anlık. Ama şu anda yaptıklarımla bayağı bir gelişim sağlayacağız. Bir tane Game Chair siparişimi verdim. Her gün eklediğimiz gibi bir tane de yeni bir konsol ekleyelim şuraya. Paramız gitti buraya bayağı. Vantilatörün en iyisi R44'müş. Tamam, biz en iyisinden almışız. Oyun konsolundan ver bakayım şundan bir tane. Diğerini almak için 3300 liraya ihtiyacımız var. Bir de televizyon alacağız. Televizyon lan sesim gitti. Televizyon kaç lira? 3999. Yani şöyle toplam bir 8000 liraya falan ihtiyacımız var. O sırada biz işlerimizi halledelim de şunlardan biraz satın alayım galiba. Yoksa satış yapamıyoruz. Şunlardan satın almadığım zaman yapamıyor muyuz acaba satış? Bilmiyorum ki. Patlattım bir tane. Hadi lan şu muzda dur. Bir tane patlattım, bu son. Harbiden bu son.
Oo bak iyi gibi. 120. Büyük zarar. Ha, yesin. Tek yesin. Sıkıntı yok. Yanımız Bitcoin almadığımız için hiç olmaz. Game Chair 1999. Bak bak bak. Terbiyesize bak. Bir de kel kel gelmiş buraya. Çık lan şuradan. Eşek sıpası. Hemen izlediğini görünce oha. Sandalyeler buga girmiş. Şunu şuraya bir koy. Eyvah. Oğlum burada sandalyem var ya, sen niye onun sandalyesine şey yapıyorsun? Al şu sandalyeyi, tamam. Al sen de şunu, tamam ya. Şurada bir tane var. Hatta şu anlıkta masayı dizene... Ne alaka yani? Şimdi ne alaka? Ne oldu? Az önce burada adam geçiyordu. Adam buraya çarptı, yok oldu yani. Allahümme salli ala seyyidina. Harbi sinirleniyorum ama bak şimdi zaten buga girecek. Orada şey var. Aynen. Şimdi al şuraya at şunu. Adamın asabını bozuyorlar ya. Ha, babanın malı mı lan o sandalyeye eze eze geçiyorsun? <laughs> Böyle oturmalar da bir garip oldu. Sanki havada oynuyorlarmış gibi. Neyse, yapacak bir şey yok. O kadar da dizayn yapamıyorum. Ya da yeni bir dizayn mi yapsak? Bak. Gösteriyorum dizaynı. Şuraya bir, şuraya iki, şuraya üç. Şuraya şey. Böyle iyi ya bence. Bence böyle iyi. Bence böyle bir sıkıntı yok. Biz hemen oyunumuza devam edelim. Şimdi. Burada biliyorsunuz ki şu şey olmuş. Şurası kırılmıştı. Şunu şuraya koy. Hani buranın şeyi nerede? Konsolu. Al işte. Al işte. Sonra niye bu oyunun videosu gelmiyor? Niye gelsin ki abi böyle leş bir oyun? Allah ekber. Satılacakları biz bir şuraya koyalım. Bir konsolunu alayım ablacığım. Şuraya koyayım da burası çalışmaya bir devam etsin. Malzemeler gelene kadar çalışsın. Televizyon eksik aynen. Tamam sen bir çalış. Sana hemen ne alacağız? Şimdi joystick white.
Zaten buranınki siyahtı galiba. Lan ben ne yaşıyorum ya? Ben ne diyorum ya? Şöyle süs olsun diye hemen yan... Hatta süs olsun diye değil. Sen bir kalk. Seni bir atalım. Sen çalış yani süs. Sen çalış, diğeri süs olarak dursun. Hop. Bu bölümde harbiden bayağı süslük eşyalar alacağım. İzleyin şimdi. Şimdi ne demek istediğimi anlayacaksınız. Tabii öncesinde bir satış yapmam gerekiyor. Neyse ben hemen onun öncesinde alacaklarımı bir alayım da. Ondan sonra onları yerleştirirken gene paramız gelir. Zamazor. Masalar. Şimdi buradan bir masa almamıza gerek yok. Televizyon almamıza gerek var. Bir tane televizyon alayım. Monitöre gerek yok. Buradan da ne yapalım biliyor musun? Bizde ne vardı? Gaming Z6 var değil mi en değerlisi? Aynen bizde zaten ondan var. Evet tamam. Biz daha ne istiyoruz ki? Tamam. Onun yerine bir güzel dursun diye bir fare alalım. Klavyemiz var zaten. Ben bir kere hiç denemelik bir kere de kulaklık alayım mı yani, olur ne olmaz. Aynen bir tane de kulaklık denemelik aldım. Bir tane de vantilatör alalım. Şimdi ne kaldı son olarak? Birazcık daha paramız biriksin, ondan sonra yeni bir tane daha PlayStation açalım. Denemelik ya, bunları bir deneyelim bakalım nasıl güzel duruyorlar mı? LCD LED 9 televizyon. Şu televizyonu hemen şuraya bir fırlat. Şu sandalyeyi satmayı unutmuşum. Aldım. Ha, şunu da satayım hazır. Aldığımız fiyata geri satıyoruz. İndirimli almıştık. Şimdi tekrar bize indirimli satıyoruz aynı şekilde. Ama sıkıntı yok. Zamanında bize bol bol para kazandırdı. Hop bunu 399 liraya satıyoruz. Gayet iyi. Bunu da 2900'e satıyoruz. Karlı. 2000'e mi ne almıştık? 1999 almıştık sanırsam. Şu anda 4000 liramız oldu. Mazer C66 yani mouse. Şunu şuraya süs olsun diye almıştık hatırlıyorsam. Doğru hatırlıyorsam. Hatırlıyorsam ne ya? 17 dakika olmuş. Oha buraya ne olmuş? Ya burayı hoplatanın Allah bin bir türlü belasını versin, tamam mı? Ben daha bir şey demiyorum. Ne olmuş abi buraya ya? Ya burası az önce sapasağlam yerdi ya. Bak halen de oyun oynuyor. Çakal bu kadar bu görmedim ben hayatımda. Halen de oynuyor ha bilgisayarda herif. Allah'ım. Nereden geliyor bu sesler? Nereden geliyor bu sesler? İnternet kafe kapanmış.
Şurayı da dizelim. Kapıdaki malzemeleri diğerine yerleştirelim. Ondan sonra bu videoyu bitirelim. Ama çok büyük gelişim yapamadık. Ama gene de olsun. O işte. Al artık. Al. Neyi bekliyorsun ya? Al artık ya. Alıp. Allah'ım ya. Poster. Ver bakalım şu posteri. Tam buradaki poster de gitmiştir diyecektim. Duruyormuş. Her şeyin bir tane önüne poster koysak nasıl olur? Şuraya da bence bir tane poster koymamız gerekiyor. En azından şu, oğlum bu ne poster ya? Bu ne ya? Bu poster buga poster diyorum. Poster buga girmiş. Koyulmuyor çünkü bu duvarlar bizim değil. Doğru. Buga falan girmemiş. Bizim hatamız var. Tamam, güzel. Bir tane daha bir şey almıştık makine sanki. Headless Yellow Red. Tamam. Kulaklığımız da geldi. Şimdi kulaklığı sizce en mantıklı. Oy, oy. Güzelmiş lan. Orada o pembeli olan daha güzel gözüküyordu da bence bu daha iyi. Bak koymak dediğimde mesela buraya koyamıyorum. Okey. Oha, buraya koyabiliyorum. Tamam. Ya bunu bilgisayar masasına koyacağız. Aha bak. Joystick buraya sekmiş arkadaşlar. Görüyorsunuz. Ve bu yüzden PC bozulmuş. Ne alaka? Joystick'in klavyeye gelmesiyle PC niye bozuluyor oğlum? Tamam, bence bu burada güzel durmadı. Ama şurada harbiden güzel durur. Harbi. Bak tam şuraya. Of. Güzel. Tamam bak oldu, güzel oldu. Keşke dik koyabilsek var ya. Çok güzel olur. Bir dakika ya.
Tam daha ne kaldı? İki tane fan kalmış bir. Şu fanı da o zıplama fan, bir dakika. Şu fanı da şuraya yerleştirelim bence. Burası bayağı boş. Hatta kulaklığı da ben buraya getireceğim. Buraya full adam akıllı hale getirmiş oluruz. Daha buraya ne yaparız bize? Bir tane sandalye alırız buraya. Burayı bitiririz bundan sonra. Daha hiçbir şey eklemeyiz. Ver bakayım kulaklığı. Tamam. Kulaklığı da tam şuraya koyarsak. Oo bak bu masa harbi güzel oldu. Hatta var mı bizim boşta sandalyemiz? Yokmuş be. Son bir de şey kaldı. Lan video 18 dakika falan olacak dedim. Gene 20 dakika olmuş. Al bakayım şunu. Bu sefer bunu nereye koyacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Bir şey denemek için şimdilik buraya koyuyorum. Çünkü burada girişte bak masa koyduğumda bug oluyor. Böyle çarpa çarpa geçiyorlar içinden. Bakalım bunda da bug olacak mı? Neyse. Bence bugünkü video harbiden güzeldi. Gayet iyi gelişimler yaptık. Yeah. Tamam. Hemen şuradan hızlıca bir evimize gidelim. Uyuyalım. Tamam. Sabah oldu, güzel. Tamam. Oyunumuz da kaydedildi. Ana menü diyelim. Ana menü demek istediğin emin misin? Evet. Tamam. Bugünkü videomuz da bu kadar olsun arkadaşlar. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.